Rüya değil, uyanıksınız ikiniz de. Yo yo yo, bu bir rüya değil. Bak istersen cimcikle.
Bu bir rüya mı?
Rüyalar tembel bir beynin çocuklarıdırlar. Meyvesidirler boş bir zihnin hayal gücünün ve cevher bakımından havadan ince, yerden tutarsızdırlar.
Yerden tutarsızdır. Sen gerçekten söyledin mi bunu?
Evet, ezberim.
Ezberin çok iyiymiş.
Umarım rüyada değilizdir. Çok güzel.
Bak, uyanıksak eğer. Seni ölümsüz yapacak kelimeleri hayal etmek istiyorum rüyamda.
Kimse ölümsüz değil ki. Ben sadece yaşamak istiyorum.
Ben de senin şairin olmak.
Şair olacakmış şair. Gel gel.
Gel şair gel, bir şey soracağım sana.
Gel. Şair al buraya, şiir
Bir
Ne oluyor?
yazacak.
Bırak.
şiir soracağım, kafama
Gel
Dans etmeyin sadece,
takıldı.
gel.
dokunma.
Bir şiir.
Dokunmaya hakkın yok.
Şair misin lan sen? Ha? Bence sen bir sahtekarsın.
Nasıl bir rahatsızlık verdim efendim?
İçeride benim malıma göz koydun. Ulan senin boynunu koparım da bu gece çok eğleniyoruz. Adın ne senin?
Marlowe.
Ne?
Christopher Marlowe.
Defol git.
Fatih!